Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte sürpriz <laughs> sürpriz yapacağım. Kapak koleksiyonuna bakacağız. Kendi kapak koleksiyonumu yaptım ben. İki gün uğraştım. Bakın bunları yapacak kapaklar. Bak bu gri. Gösteremedim ha. Bu mor. Bu turuncu. Bu pembe. Bu sarı. Bu da yeşil. Bu açık mavi. Yazıyı göremiyorsunuz siz ama. Bu gösteremiyorum. Bakın arkadaşlar. Bu su yeşili. Bu ama açık mavi. Bu mavi. Bu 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 yeşil. Bakın arkadaşlar, bu siyah. Bakın arkadaşlar, bu da altın. Bu siyah demiştim ben, değil mi? Ha, bu siyah değil, dur. Bu kapalı mavi ama adını yazmayı unutmuşum işte. Hı? Gözüküyor mu? Bakın bu beyaz, zaten belli oluyor. Bakın bu da kırmızı. Gösteremiyorum lan. Bakın arkadaşlar, bu da kırmızı. Bakın arkadaşlar, bu da yazı. Kapak koleksiyonu. Sizce nasıl olmuş? Yorumlara yazın.